MİRAÇ T V kanalımdan herkese merhabalar. Kalp Yarası dizinin yeni bölümüne yeni oyuncu transfer oldu. Nilsu Berfin Aktaş, A T V'de yayınlanan Kalp Yarası dizisinden teklif aldı. Genç oyuncu bu teklifi kabul ederek, kariyeri adına önemli bir adım daha attı. Pazartesi akşamları yayınlanan ve geniş bir hayran kitlesi bulunan Kalp Yarası, genç oyuncuya hem tecrübe katacaktır hem de birçok izleyicinin yeteneklerini fark etmesini sağlayacaktır. Nilsu Berfin Aktaş dizide Pınar karakterine hayat verecek. Sürpriz bir karakter olarak ortaya çıkan Pınar, konakta büyük değişime neden olacak. Antakya'da çekimleri devam eden dizinin yeni döneminde Pınar karakterinin etkisini hissedeceksiniz. Oyuncunun önümüzdeki hafta herhangi bir sorun çıkmazsa Antakya'ya giderek dizinin setinde ekip arkadaşlarına katılması bekleniyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik hoşçakalın.